Herkese merhaba. Bugün TikTok'ta ve Instagram'da viral olan fondöteni sizlerle denemek istiyorum. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Coringco adında bir fondöten. Kore güzellik ürünlerinin çok popüler ve viral olan bir fondötenini deneyeceğiz. Ben bazen Kore Beauty'nin biraz fazla abartıldığını ve fazla popoplandığını düşünüyorum. Korelilerin cildi güzel diye onların kullandığını düşündüğümüz şeyler ne yazık ki bizim cildimize uygun olmuyor. Bunu ben birçok kez deneyimledim. Ama şimdi bu fondöteni denemek istiyorum. Özellikle cildimde iritasyon olmuş yerler var. Kapatıcılığını videoda bahsedildiği gibi güzel olup olmadığını sizlerle birlikte bakacağız. İki tane rengi var. Birisi Light Ivory, birisi de Mocha Beige. Bence Mocha Beige'in benim cildime daha çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ama Light Ivory ile başlayabiliriz. Şöyle güzel pembe bir kutusu var. Bir sponcu var. Yere dağıtılmış bir ürün. Hazır mısınız? Of, çok açık oldu. Makyaj yapacağız diye <laughs> palyaço olduk. Ama çok parlak gözükmüyor mu? <laughs> Neyse, ben bunu bir güzel dağıtacağım ve sonra bej olanı da denemek istiyorum. Hala çok beyaz. Çok vitaminsiz <laughs> gözüküyorum şu anda. <laughs> Acaba Koreliler de vitamin almıyor olabilir mi? Neyse, Light Ivory bize göre değilmiş. Koreliler gibi oldum şu anda. Morgda 10 dakika sonra da. Şeftali tonlarında bir allık uygulayacağız. Öyle yine güzel pembe tonunda doğal bir ruj sürelim. Evet, böyle bence güzel oldu. Hala benim için açık ama yüzümü yıkadım, temizledim ama çok yağlı bir yapısı var. Yine sponge'ımızı alıyoruz. Bu sefer çok az kullanacağım. Çok yoğun. Bu tenime daha uygun oldu. Bence çok parlak. Yani tabii sonuçta 10 dolara aldık Lal. Kendi kullandığımız fondötenlerimiz kadar kaliteli olmasını beklemiyoruz. Ama viral olmasının sebebini çok merak etmişim. Bir şey diyeceğim. Çok parlak duruyor. Çok güzel duruyor. Bakın sadece bir kere ürüne dokundurdum ve bütün yüzümü kapladı. Allık ve ruj yapalım. Ben çok beğendim. Gün içerisinde sizinle kalıcılığını paylaşacağım. Ama bence çok güzel bir ürün. Benim için şu anda 10 üzerinden 7. Fiyat performansı ürün. Bir de gün sonundaki duruşuna bakalım. Öyle konuşalım. Şimdilik görüşürüz.
Üçüncü saat güncellemesi yapıyorum. Hala parlıyor ve hala akma, çizgilenme ve bir tarafta toplanma gibi bir şey görünmüyor şu anda. Görün diye güneş ışığına <laughs> tutuyorum kendimi para gibi.
Evet, artık gün sonuna geldik. Makyajımı yıkayıp yatma zamanım geldi. Makyajı yaptığım saat yaklaşık 2 idi. Şu anda artık saat 10'a geliyor ve gayet güzel ya. Ben çok beğendim açıkçası. Hatta şöyle ki sürdüğüm allık bile normalde çok çabuk uçuyor. Ben çok beğendim. Siz de bu tarz Amerika'daki ürünleri merak ediyorsanız yorum kısmına merak ettiğiniz ürünü yazın. Ben burada sizin için deneyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok ağır bir ürün ama ya.